Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber KEKO C J ile G T A San Andreas oynuyoruz. De abi şu fotoğraf makinesini bir spreyle ben değiştirmek istiyorum. Çünkü sprey daha iyi ve daha mantıklı. Makineyi ben ne yapacağım? Fotoğraf makinesini. Neyse abi, e, bu görev, yani bu bölüm görev odaklı olacak demiştik. O yüzden hemen şöyle başlayalım. Sürüş. Surus. Lan Sweet'in görevi yani S yazıyor ama hep Ryder çıkıyor. Ben hiç anlayamadım abi bu işi. Neyse ben ses de yok. Arabaya binelim. Oo, ekip toplanmış gene. Ne yapacağız lan? Balla terörist. Balla territory. Götürelim abi. Anana bacını. Burada yolu yokmuş. Çıkalım. Buradan da mı gitmesek ya? Burası uzun yol. Nereden gidebiliriz abi? Nereden gidelim lan? Dümdüz gidelim, sağdan gidelim, tamam. Amaç ne aga? Ne yapacağız lan? Şimdi plan yapıyorlar. Elimizde neydi lan bu silah? M P beş. M P beş var. Ballaslara mı saldıracağız? Q ve E. Ölün lan. Arabanın sağlığı var bir de. Patlamaması lazım herhalde. Abi şu silahları alsam nasıl olur? Çok iyi olur. Ver abi, paraları da ver. Silahları aldık arkadaşlar. Şimdi sıra burada. Ya siktir.
Ölün lan. Sen de geber. Silahlarını alalım abi. Haraç kesiyoruz sanki. Bayağı paramız oldu ha. İyi oldu abi. Oy. Terminator gibi herkes ezip şey yapıyoruz arkadaşlar. Herkes eziyoruz. Terminator gibiyiz. Maşallah. Arabanın sağlığı da yarıya inmiş abi. Oy. Bastır. Güzel. O ne lan, sprey çıktı oğlum adamlardan. Lan polis geldi. Polisten kaç. Çok iyi de mermimiz oldu ha. Spreye gidecekmişiz. Spreyde ne yapacağız oğlum? Ah. Lan polis varmış. Lan oradan bekliyordun oğlum beni hayvan. Oha. Aracınız boyacıya wanted levelini düşürmek için sürün. Aracı için tamir yeni boya yüz dolarmış oğlum bu. Lan araba patlayacak. Abi biz bunu wanted levelimize düşürmek için de kullanıyormuşuz. Polisler bizi kovalamıyor. He, anladım abi. Suç istersek böyle bir süreç içerisinde gene bizi yakalıyorlar. Evimize gidelim. Onu lan. La ben yapmıyorum ha bak. Ya gene aranma seviyem yükseldi. Allah belanızı vermesin. Ben hareket ettirmiyorum abi. Sinir lan. Sinir. Siktirin. Sadece Ryder indi.
Hepimiz indik. beş yüz dolar verdi. La saygınlığımız artmıyor ama neyse. Boş ver abi. Şimdi Sweet'in görevi var. Ryder'ın da var. Bir de lan şurada bir tane B S var. B S'ye mi gidelim? B S'ye gidelim arkadaşlar. B S'yi de merak ettim. Ben basmıyorum abi. O G Lodge. Oo gelsene lan itin oğlu diyor. Abi Sweet'in burada ne işi var Allah aşkına? Şimdi arabaya biniyoruz. Ne olacak? Lan bu Smoke'un arabası mıymış? Herhalde öyle yani. Smoke'un evinin önündeysek Smoke'un arabası olacak. Bu arada arkadaşlar e, her bölüm beş like'ın üzerinde alıyor. E, like'larınız için çok sağ olun. Hepinizi çok seviyorum. Thank you yani. Thank you. Thank yours. Hepinize. Dayı bak. Önüme geçmeyin oğlum. Hepinize çok te- teşekkür ederim arkadaşlar. Like'larınız için. Like atarsanız da çok mutlu olurum ayrıca. Bir de abone olursanız. Zaten e, yeni bir kanal olduğumuz için gelişmeye ihtiyacımız var şu anda. Bu kim lan? O bavul ne oğlum? Bu kim dayı? Kim lan bu yavşak? Mal mal hareketler yapıyor. He sinirliler lan bunlar birbirlerine. Bak Smoke ayırıyor bizi. Arkadaşın adı Freddy galiba. Freddy.
Oha lan. Benzinlik var. Şu marker'ı da bir silelim arkadaşlar. Değişik değişik yollardan gidiyoruz ya. Bak burada da pota var ha. Sağ ol diyeyim. Geç abla. Oha. Abla havaya uçtu. Burası mı lan evi? Ben böyle ev görmedim kardeşim. Bu arada ses koltuktan geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Git ve kapıyı çal. Ne yapıyorsun lan? Hayırdır oğlum sen? Bak vurmayayım ha sana it. Ne yapıyor lan bu? Duvarla konuşuyor. Freddy ne yapıyor? Abi. Ne oluyor oğlum? Freddy'yi yakala ve öldür lan. Freddy bu arkamızdaki değil miydi? Oğlum hayırdır sen? Ben ne sanıyorum? Bak adamı öldürür şerefsiz. Çok hızlı gidiyor oğlum, bu ne? Lan. Allah belanızı versin. Bu ne? Lan ne ara biz bu şeye girdik? Adam kaçıyor. Görev bitecek. Lan oğlum durmuyor ki ben bunu öldüreyim. Allah senin. Yavşağın oğlu. Süreceğiniz motoru. Yalnız çok iyi fake atıyor ha. Şerefsiz. Hocam ben bu gidişle öleceğim ha bak. Freddy yok. Adam üç kilometre ötede. Aha lan durdu.
Ya sen ne adam gibi sıkar lan. Oğlum ne oluyor lan? Oha. Adam geber. Ben de nişan alabilsem adam vuracağım da. Oğlum aşırı hızlıyız. Yalnız fake'lerini yemem ha ben senin. Yer mi Anadolu çocuğu şerefsiz. Ben böyle, böyle bir kovalamaca görmedim abi. Öl lan. Aha patlıyor. Ölüyor. Ölmedi. Ananı satayım. Öldü. Zor bir kovalamacaydı ama sonu biraz kolay oldu gibi. Helal lan size. Lan az önce kavga ediyorsunuz oğlum. Bitti mi görev? Bitmedi. Lan motoru verseydin bari abi, adam aldı kaçtı motoru şerefsiz. E biz ne yapacağız? Araba çalacağız. Daha ne yapacağız? Dur lan dur. Vallahi. Oo, başka bir ballası geldi. Kaç. Ogilok kim lan? Lan ben o elemanı görmedim ki. Amcaoğlu senin burada ne işin var? Mal mısın sen? Aptalın oğlu. Şerro. Bin arabaya. Üf, salak. Kaçar giderim ha bak. Şuradan giderim.
Burger Shot'un arkasındaki personel kafesi. Burger Shot'ta ne yapacak bu? Araba pat patlayacak şimdi, beyaz beyaz dumanlar çıkıyor arabadan. Geç kanka geç. Getirdim kardeşim, al. Burger Shot. Ne yapacaksın lan, hamburger mi yiyeceksin? Leyla. Bölüm geçti saygınlıklar, niye para vermedin? Neyse, direkt bunun dibindeki görevi bir yapalım diyeceğim de dur. Ee, videonun şeyini bir şey yapalım arkadaşlar. Bir bakalım kardeşlerim. on yedi on altı. Burada bitirsek mi? Hadi son bir görev daha yapalım arkadaşlar. yirmi iki ve sıfır altı arasında. Niye oğlum? Neyse ya, bir görev daha yapalım, ne olacak? Gidelim abi. Burada da B S varmış, onu yapalım. Hatta yok oğlum ya, daha da görev. Hadi yap gitsin, boşver. Polis mi o? Polis. Polis! Ne oldu lan? Sen geçemiyor mu kırmızıdan? Allah belanızı. Araba bulmam lazım benim. Oha, tekerleği buraya kadar geldi. İn lan o omuzundan. Dur, polis var. İn o arabadan. Polis var. Polis. Dostum. Oha lan. Hayırdır? Bir saniye, ne oluyor? Bu iş adamları ha. Bunu bir öldürelim hocam.
Oha lan. Oh. E, sessizce öldürdük abi, çok iyi oldu. Arabasını da çalak bari. Neyse oğlum, iyiymiş. Limuzin güzel ha. Binelim abi. Binelim arkadaşlar. Çok değişik bir şeyle karşılaştık az önce ama neyse. Bunun kornası nasıl? O ne oğlum? Baba sen in, o, in bakayım o arabadan. İn kardeşim. Oğlum. Hayırdır sen? Kalırız tabi öyle yerlerine. Hangisi oğlum o? Neyse boşver. Bıçak daha iyi arkadaşlar. Z R üç yüz elli mi? Of, ben bu arabayı ga- garajıma koyarım ha. Acilen bu arabayı bir garajımıza yerleştirelim arkadaşlar. Bu araba efsane bir şey. Her bölümde bu arabaya biner gideriz artık. Artık o Sweet'in boktan arabasına ihtiyacımız da kalmaz. İnşallah oyunu kaydedince burada durur arkadaşlar. Neyse biz o sırada Sweet'in arabasını ç-, çalalım gene, eşek Sweet'in. Hatta dur lan. Şuraydan gö- görevine gidelim ya. Bas git abi. Lan bu da zaman istiyor. E yirmi sıfır saat. He, onun arasına gel diyor. Of neyse ya, şu Sweet'in görevine girelim abi o zaman. Ne yapalım? Sweet'in gazı. Ne yapacağız lan Sweet'in gazını? Sweet yok ki evde. Sweet'in evi böyle miymiş lan? Vay. Telefon geldi. Oha, çatışma var. Arkadaşlar çatışmaya gideceğiz herhalde. Şu an Sweet diyor ki bana yardım et diyor kral. Yardım et bana. Lan bizim adamlar niye saldırıyor? Şu arabayla mı gitsek? Patlamaz ya inşallah araba. Neyse abi gidelim, o kadar aldık arabayı.
Hem hızlı gideriz. Emmet'in yerinden silah da alabili- alalım abi. Mermi işimize yarar. Hızlıca alalım. Direkt Sweet'in yanına gidelim arkadaşlar. Emmet'in yeri nerede oğlum? Buradan mı gireceğiz acaba? Emmet de sokağın ortasına koyacağına gizli bir yere koymuş bak. Burada bir iş var ama neyse. Emmet yok lan. Hemen şöyle lüks arabamıza binelim. Bisiklete bak lan bok. Bizim Z R üç yüz ellimiz var. Oha üç yüz tane adam var. Ne diyor? The Seville Boys bilmem ne ailesi. Aa lan bizim adamlar ihanet lan bu. Hainler. Hainsiniz oğlum. Ananı sikeyim. Araba gitti ya. Hayır. Hayır. Arkadaşlar tamamıyla benim hatam. Kusura bakmayın kardeşlerim. Lan silahlar gitti. Araba da gitti. Ben nasıl bir aptalım lan? Bin oğlum şu arabaya. Siktir lan. Görev falan ya yapmıyorum abi ya. Koy gitsin arabayı. Siktir lan. Tertemiz araba bulduk dedik. Pert oldu araba. İlk görevde. Bir daha abi ben bir daha göreve araba götürmem arkadaşlar. Arabanın ağzı nasıl açıldı? İki saniye de öldük, ben, ben anlamadım. Hemen öldük. Yalnız araba da hızlıymış. Bence bu arabayı e, garajımıza koyalım. Gitti güzelim araba ya. Ben nasıl bir salağım oğlum. Silahları da kaybettik. Neyse girelim eve. Dayı silahın var mı? Kaçma neyse. Of! Johnson'ın evine girdik arkadaşlar. Ne yapalım artık? Bu bölüm de böyle oldu. Maalesef. Arabamızı kaybettik, silahımızı kaybettik, her şeyi kaybettik. Neyse bari oyunu kaybetmeyelim. Oyunu kaydedelim.
Bu bölümlük de bu kadardı arkadaşlar. Birazcık mal kaybettik. Birazcık mal varlığımızdan eksildi. Bir de paramız eksilmiş lan bak. iki bin paramız vardı. Neyse. Bu bölümlük de bu kadardı arkadaşlar. Ertesi gün yine e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.